Merhabalar, ben Abdullah Şahin.
Merhabalar, ben Sevil Şahin Rustamova.
5 yıl önce ben İsa Mesih'e iman ettim. Ve İsa Mesih'e iman ettikten sonra evlenmek istediğimde ya da evlilikle ilgili bir hayal, bir düşünce kurmak istediğimde aklıma doğrudan şu soru geliyordu. İmanlı bir insanla evlenmeliyim. Ama nasıl? Çünkü doğru kişiyi bulmak ve doğru kişiyle irtibat kurmak çok önemliydi. Bu sebepten dolayı en önemlisi bütün imanların yaptığı gibi elbette dua etmekle başladım. Ve doğru kişiyi karşıma Rab çıkarsın diye. Hatta bir arkadaşım benim için çok güzel bir dua etmişti. Rab senin karşına doğru kişiyi çıkarsın. Sen o kişinin doğru kişi olduğunu anla. O da senin onun için doğru kişi olduğunu anlasın. Karşılıklı olsun diye. Ve ben de amin demiştim. Ve açıkçası gördüğüm herkesten, bütün imanlı kardeşlerden bu dua istiyordum. Evlenmek istiyorum, lütfen dua edin. İstisnasız gördüğüm, katıldığım bütün programlarda, bütün dua toplantılarında, bütün organizasyonlarda, bütün kardeşlere evlenmek istiyorum, imanlı bir yuva kurmak istiyorum, lütfen benim için dua edin diye her zaman dua istiyordum. Evet, bu açıkçası biraz da bir korku içeriyordu benim için. Çünkü imanlı bir aile kurmak çok önemli. İmanlı bir insan için. Neden? Çünkü kutsal kitabımız diyor ki erkek evini, annesinin babasının evini terk edecek ve kadınla tek beden, bir beden olacaklar. İmanlı olmayan bir insanla tek beden olmak asla mümkün olmaz. Bu sebepten dolayı imanlı bir eş çok önemli.
5 yıl bundan önce iman ettim ama başka bir ülkedeydim. Ben Azerbaycanlıyım ve kendi ülkemde iman ettim ama aynı yıllarda iman etmişiz. İmanlı bir eş, açıkçası evlenmeyi düşünmüyordum. Evet, yani ama iman ettikten sonra anladım ki onun da imanlı olması gerekti. Çünkü imanlı hayatı gördüm. Kiliseye giderken kardeşlerim birbirine, yani evli kardeşlerim birbirine saygısı, sevgisi, evlerine gidiyorduk, konuk gidiyorduk onlara ve onların birbirlerine saygıları, sevgileri, bazıları vardı yani sevgili olmadan, birbirlerine çok derin sevmeden evlenmişler ama büyük bir hürmet vardı, sevgi vardı. O yüzden öyle düşünüyorduk yani olacaksa da imanlı olacak ama evlenmeyi düşünmüyordum.
Ben Kayseri'den Batum'a geldim. Eşim de Bakü'den Batum'a geldi.
Bana göre açıkçası beni görür görmez aşık oldu kendisi. Tabii bu bana göre, çünkü ben tam okulun binasından içeri girdim ve bana dedi ki çay içer misin?
Tam tersi. Sana demedim, herkese söyledim. <laughs> Herkese davet ettim yani çay içer misiniz diye.
Yani bana öyle söyledi, çay içer misin diye söyledi.
Herkese söyledim.
Ben de dedim ki evet, Azerbaycan çayını çok severim dedim. O anda bana aşık olduğunu anladım zaten.
<laughs> Yani heyecandan gitti, bir bitti, bir divana oturdu. <laughs> Divan bitliydi. <laughs>
Ya evet, okul yeni açılıyordu. Binanın bakımı vesaire yeni yapılıyordu. Ve maalesef orada <laughs> böcekli bitli bir divan varmış. Ben de bilmiyorum tabii, yeni geldim.
Aldı çay, pat diye oturdu.
Ama sağ olsun ben oraya oturur oturmaz beni uyardı. Sevmese uyarmazdı değil mi?
Doğru, biz onlardan önce gitmiştik okul için ama yani bence hiçbirimiz ilk önce bir adım atmadık.
Aslında çok tamamıyla Rabbin işi. Ve şu da önemli. Hristiyanlık inancı sadece bireysel ya da sadece ruhsal bir hayat değil. Hristiyanlık inancı kişisel boyutu olan, toplumsal boyutu olan ve ailevi boyutu olan bir inanç. O yüzden aile çok önemli. Bir bütün olarak. İlk şöyle oldu. Ben ilk gördüğümde zaten kendisinden hoşlanmıştım.
Bak gördün mü?
Her açıdan benim hayalimde olan bir kişilikti. Bir karaktere sahipti. İmanlıydı. Gayet hoş ve latif birisiydi. Zarif birisiydi ve hizmetkardı. Şöyle oldu. Biz okuldan ayrıldık ve akşam oldu. Batum'u bilmediğimiz için eşim ve bir kız arkadaşla birlikte kalmaları gereken eve gitmesi gerekiyordu. O anda nasıl olduysa bizim sorumlu kardeş dedi ki ya bir mesaj atar mısın dedi. Evlerine varıp varmadıklarını öğrenebilir miyiz diye. İlk defa o söyledi. Ben de kendilerine dedim ki vardınız mı, nasıl oldu? Evi de bulamamışlar zaten. O esnada da ben bir dua emojisi ve zeytin dalı emojisi göndermiştim. Kendisi sordu bana, dedi ki bu zeytin dalı emojisi ne anlama geliyor dedi. Ve ben de açıkladım, açıkladım, açıkladım. Zeytin dalından buralara kadar geldik. <laughs> Yani zeytin dalı barışın simgesi olduğu için Rab, <laughs> evet, Rab bizim aramızı yaptı, bizi barıştırdı ve buralara kadar geldik.
Çok barıştık.
Yani dediğimiz gibi biz bir okuldaydık ve okulumuzun ilk kuralı buydu. Sevgili yapmak olmaz. <laughs> Ve tabii normal, çünkü zamanımız da yoktu buna. Ayrı ayrı kardeşlerle müjde paylaşıyorduk, müjdelemeye gidiyorduk, çalışıyorduk ama tabii bir yerdeydik. Bir zaman, bir ay boyunca bir zaman geçirdik ve Abdullah Bey açıldı. Sohbetin esnasında artık biraz konuştuktan sonra falan filan yani kendisi sürekli gözlemliyordu nereye gittik, nereden geldik, neredesiniz diye. Öyle değil miydi? <laughs> Ben öyle anladım.
Evet. <laughs>
Ve ondan sonra direkt sevgili olmadık. Biz zaten öyle bir şey de yaşamadık. Tamam, sohbet ediyorduk, konuşuyorduk ama Abdullah bana bu konuyu söyledikten sonra, yani fikrini netleştirdikten sonra biz dua ve oruç yaptık.
İlişkilerde ruhsal olgunluk çok önemli. Bu yani ne istediğimizi bilmemiz, ne amaçla istediğimizi bilmemiz, ne yapmak istediğimizi bilmemiz çok önemli. Ve karşıdaki kişiyi tanımak da çok önemli. Ben eşimle ilk tanıştık ve eşimle Tanrı'nın sevgisine kök salmak istedim açıkçası. En önemlisi bu. Ve uygun kişi olduğunu hissettim. Yani Rab bana onu hissettirdi. Evet, benim aradığım bir eşti. Ve tabii ki bu arayışta dünyevi özelliklerden ziyade hani ruhsal özellikler daha ön plana çıktığı için ben aradığım şeylerin eşimde olduğunu gördüm. Ve açılmak kolay olmadı. Ki her ne kadar kolay gibi görünse de, çünkü hani red cevabı almaktan ziyade uygun kişi olup olmadığını, hani tamam benim için uygun kişiydi ama acaba onun için ben uygun muydum? O endişesi vardı bende. Ve tamamıyla dua ettim, Rab'be bıraktım ve dedim ki ben imanlı bir aile kurmak istiyorum ve evlenelim dedim <laughs> açıkçası.
Yani tamam, bundan öncesine ben biraz gitmek istiyorum. Benim Gürcistan'a gelmem, okula gelmem bu tam bir mucizeydi. Çünkü okulda 3-4 ay öncesinden artık kardeşler o grupta yazışıyorlar, ne yapmalar gerekiyor. Ama benim daha okula gitmemden haberim bile yoktu ve pastörüm bir gün beni aradı bir hafta kala. Dedi ki ben böyle bir program var, böyle bir okul var, seni göndermek istiyorum. Sen ne dersin, yani ailen ne der dedi. Tamam dedim, ben ve kardeşim gidecektik normalde o okula. Ve Tam bir sürprizdi yani. Benim daha pasaportum bile hazır değildi. Düşünün, bir haftaya pasaportu hazırladık her şey ve ondan önce de ben bir rüya gördüm. Rüyamda gördüm ki ben denizi olan, büyük binaları olan bir şehre gidiyorum. Sürekli yağmurlar yağıyor ve ben orada bir erkekle müjde paylaşıyorum. Ve herkese müjdeli bir hediye paylıyorum. Diyorum ki bu benim müjdem. Ama küçük oyuncak ayıcıklar var ya, ondan bir şeyler paylıyorum insanlara. Ama yüzünü görmüyorum. Arka fon tamam. <laughs> Ben bunu ne zaman anladım? Tam da evleneceğimiz zamanda artık her şey netleşti. Rüya aklıma öyle bir geldi ki dedim ben bunu rüyamda görmüştüm. Ve bunu Rab sağladığına ve Rabbin sağlayışı olduğuna ben kesin eminim. Tamam, insanlar olabilirler, birbirlerinden hoşlanabilirler veya birisinin yönlendirişiyle işte bu kardeşi tanı derler diyebilirler. Ama her şeyden önce bence o kardeşi ve ona o kardeşi öneren kardeşi bir kenara koyup Tanrı'yla bağ kurmaları lazım. Acaba ya Rab bu senden mi? Sen buna ne diyorsun? Gerekirse oruç tutmaları, gerekirse Rab'le bir iletişim kurmaları gerekiyor. Eğer Tanrı'dan gerçekten cevap aldılarsa diğer kardeş ve başka bir insanları beklemeye de gerek yok bence. Evet cevabını aldıysa Rab'le ilişkilerinde bence iyi.
Evlilik çok önemli. Özellikle bizim inancımızda çok çok daha önemli. Bu sebeple aldığımız kararın tanrısal olup olmadığına çok önem göstermemiz gerekiyor. Eşimin de söylediği gibi Rab'le bir diyalog halinde ilerlemek gerekiyor ve dua etmek gerekiyor. Rab'den duymak gerekiyor. En önemlisi bu. Evlilik arefesinde yapılan bence iki önemli hata var. Birincisi tamamıyla dünyevi düşünmek ya da tamamıyla tanrısal düşünmek. Neden? Çünkü eğer karakter olarak bize uygun birisi değilse kilisede iyi hizmet etmesi iyi eş adayı olduğu anlamına gelmiyor. Bizim karakter olarak da uyuşmamız gerekiyor. Ve ortak noktamızın çok olması gerekiyor. Sadece kilisenin ortak noktamız olması demek iyi bir eş olduğu anlamına gelmez. O yüzden hem bizim karakterimize hem bizim ruhsal dünyamıza hitap etmesi gerekiyor. Aday olan kişi ya da evlenmek istediğimiz kişi. Ve tabii ki çevrede bizi tanıyan kardeşlerle de konuşmak, onlarla da dua edip onların da düşüncelerini tabii ki değerlendirmek gerekiyor. Ama eğer Tanrı'dan doğrudan bir duyum, doğrudan bir çağrı aldıysak tabii ki en önemlisi Tanrı'nın ne söylediğidir. Ve
Birlikte vakit geçirmek de lazım.
evlenmek isteyen kardeşlere en önemli tavsiye edeceğim hususlardan birisi de şu. Birlikte vakit geçirmek. Kilisede vakit geçirmek, sosyal hayatta vakit geçirmek ama en önemlisi kutsallığımızı koruyarak. Bu çok önemli bir şey.
Amin.
Yani elbette eğer İlişkimiz belirli bir seviyenin üstüne geldiyse tabii ki ona göre hareket etmek gerekiyor ama başlangıçta ve birbirimizi tanıma sürecinde kutsallığımızı korumak çok önemli. Çünkü diğer türlü daha açıkça söylemek istiyorum, bedensel ve şehveti hislerin peşinden gidiyoruz. Olur ki bu da bizim hem iman hayatımızı hem de kilise hayatımızı derinden sarsar. O yüzden her şeyden önemlisi Rabbin çağrısı ve Rabbin tek beden yaptığına inandığımız kişiyle birlikte yola gitmek. Diğer türlü sürekli deneme tahtası gibi oluyoruz. Hem kendimiz için hem kendi ruhsal durumumuzu hem de karşıdaki tarafın ruhsal durumunu. Ama son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir ilişkiye başlarken de bitirirken de Mesih İsa'nın çarmıhında kardeş olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü bir ilişkiye başlarız ve o ilişki bizim istediğimiz gibi gitmeyebilir ve istediğimiz gibi sonuçlanmayabilir. Ama o kardeşle, o kişiyle Mesih İsa'nın bedeninde bir olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız ve ayrılacaksak da bu bilinçle ayrılmamız gerekir ki diğer türlü kilisede hem şey olarak, kişisel olarak hem de topluluğa zarar vermeyelim. Maalesef bunu kiliselerde çok görüyorum. Özellikle gençler bir araya geliyor, belirli bir ilişkilerini ilerletiyorlar ve sonrasında ayrılıyorlar. Bu sefer biri kilisenin bir ucuna, diğeri bir ucuna gidiyor ve bu da topluluğa hasar vermekte. Biz sonuç ne olursa olsun kardeşiz.
Yani zorluklar yaşanacaktır tabii ki.
Evet, ve Mesih İsa'nın bedeninde biriz.
Bir sürü. Evet.
Her şeyden önemlisi biz imanda kardeşiz. En önemlisi budur.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Rab bereketlesin sizlere, esenlikler.